Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Vestel Televizyonda 3.6.2 sürümünde sizlere kullanım kılavuzundan ayarlar menüsünü tanıtacağım arkadaşlar. Ne aslında böyle detaylı, daha detaylı olarak anlatıyoruz. Kullanım kılavuzu olmayanlar için yapıyoruz. Bize böyle yazıları falan da okuyoruz. Belki bizi izleyen görme engeller, duyma engeller olabilir yani. Onlar da yani anlayabilsinler. Şöyle girelim. Ayarlar menüsü içeriği arkadaşlar. Koşullu erişim. Yani bunun için SI modülleri gerekiyor. Digitürk, Desmart, Astra, TV bu gibi bir şey. TV bu modülü yok da gerçi uydu var. Mesela TV bu bizde var. Onu da tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Ama SI modülleri yok. Sadece uydu var mesela. Digitürk ve Desmart destekliyor bizde. Bu televizyonda. Koşullu erişim mevcut olması halinde koşullu erişim modüllerini kontrol eder. Yani şuradan. Aslında bende Digitürk Desmart yok. Yani olmadığı için giremiyorum. Ama sizde varsa siz girip bakabilirsiniz. Devam edelim. Arkadaşlar dil ayarlarını yapılandırın. Mesela şuradan göstereyim. Dili değiştiriyor işte. Mesela ben burada Magyarca yapayım. Ay bir saniye arkadaşlar. Şöyle bakın. Ama bu Magyarca değil maalesef. Bu İngilizce olmuş. Kullanım kılavuzu İngilizce olmuş. Bakalım. Evet hakikaten İngilizce. Yani burada İngilizce yazmıyor da gerçi. Burada Magyarca yazıyor. Burada İngilizce yazıyor. Links and installations. İşte böyle yani bağlantılar ve kurulum, ne bileyim, kontroller gibi bir şey. Neyse değiştirelim. Demek ki kullanım kılavuzu sadece İngilizce olabiliyor. Magyarca, İspanyolca olmuyor. Devam edelim arkadaşlar. Ebeveyn yani şifre, televizyon şifresi, ebeveyn ayarlarını yapılandırır. Şurada size göstereyim demeyeyim. Mesela şifre 4725. Zaten televizyonu sıfırladığımızda ilk şifremiz 0000 ve 4725 oluyor. Yani iki şifreden oluşuyor. 4725. Mesela pin, mesela menü kilidi. Burada menüyü kapatıyorsun. Tüm menülerini şifreliyorsunuz. Bakın menüye basıyorum. Şifre istiyor. Arkadaşlar Şimdi mesela menüyü kilitliyoruz. Çıkarken de yine kilitliyor. Şöyle kurulum menüsünü de kilitleyebiliriz. Aynı şart, aynı zaten. Yetişkin kilidi yani bu mesela diyelim yaş 11 artı 11 yaş ve üzeri bir film başlamış diyelim bir kanalda. Sonra o başladığı için şifre istiyor yani. Mesela diyelim atıyorum 4 yaşında bir çocuğunuz girecek. Yani arkadaşlar şöyle bir şey. Bir saniye. Mesela diyelim artı 7 yaş bir film başlamış. Ya da artı 8, artı 7 falan. Mesela diyelim belki o kanala açan 4 yaşında bir çocuğunuz olabilir. Ve onun güvenliği için şifre falan istiyor. Yani ebeveyn de şifreyi biliyorsa girebilir yani. Çocuğuna izin verirse öyle gibi bir şey örnek verdim. Çocuk kilidi arkadan tuşlar kilitliyor. Mesela eski model televizyonun ön tarafında şu tarafında tuşlar var. Kapatma tuşu, açma tuşu, ses açma tuşu. Ama yeni model televizyonlarda böyle arkalarına yapmışlar tuşları. Ulan şifreyi falan değiştiriyorsunuz. Eski pin gerektirmiyor. Mesela eski pin gerektirmiyor. Zaten ayarlara girince pini giriyorsunuz. Mesela diyelim şimdi iki tane şifre var zaten. Bir tanesi değişmez, bir tanesi değişir. Şimdi mesela 0000 olanı 2222 yapalım. Tamam, değiştirdik. Mesela atıyorum bir saniye. Girdin şifreye. 0000 girmiyor artık. 2222 giriyor. Bir de 4725 yine giriyor. İki şifreden oluşuyor televizyonumuz. Yani her Vestel televizyonda böyledir. Yani arızalık bir şey değil. Zamanlayıcılar, seçilen programlar için zamanlayıcılar ayarlar. Mesela şurada zamanlayıcılar var. Mesela otomatik kapamayı da ayarlıyorsunuz. Sarı tuşta zamanlayıcı ekle. Mesela bir tane kanal için bir program zamanlayıcı ayarlıyorsunuz. Sonra mesela 19.20'de 19.20'ye ayarlıyorsunuz başlangıcı. Sonda saat 8'i 20 geçe bitiyor. Yani süre 60 dakika olacakmış. Arkadaşlar mesela diyelim 19, biz bunu ayarladık ya, 19.20'den sonra bir bildirim gelecek. Zamanlayıcı başladığı için böyle kanala falan geçeceksiniz. 15 saniye otomatik. Ya isterseniz manuel de yapabilirsiniz. Mesela atıyorum Biriniz atıyorum bir işiniz çıktı, bir odaya çıktınız. Televizyonda öteki odada. O sırada zamanlayıcı başladı. Otomatikman kanala geçebilir yani 15 saniye içerisinde. Ama bitiş süresine kadar hiçbir yere basamazsınız. Bassanız da iptal etmek zorundasınız. Menüye basamıyorsunuz, kanal değiştiremiyorsunuz. Yani hiçbir şeye basamıyorsunuz. Sadece ses açma, kapama, sessize alma. Yani hiçbir tuşa basmıyorsunuz. Yani kilitleniyor. Yani basınca da uyarı geliyor. Diyor mesela ne bileyim uyarı geliyor. Diyor zamanlayıcıyı iptal etmek istediğinizden emin misiniz falan. İptal edeceksiniz evet, etmeyecekseniz hayır diyeceksiniz tabi. <clears throat> Her neyse devam edelim. Kayıt yapılandırma, bu bizim televizyonda yok maalesef. O bir tane eski televizyonumuzda vardı ya, 2009 model mi ne? O televizyonda vardı eskiden. Yani opsiyonel arkadaşlar, başka yani bazı televizyonlarda var, bazılarında yok. Tarih ve saat, tarih ve zamanı ayarlar, yani saati. Yani şöyle girelim arkadaşlar. Yani mesela saati ve tarihi ayarlamıyorsunuz. Sadece dilimi ayarlıyorsunuz. Mesela atıyorum Makedonya'nın saati Türkiye'nin saatinden bir saat ileri. O zaman şöyle ayarlıyorsunuz. Saat 17 17 geçe gösteriyor. Gerçi saat böyle değil. Otomatiğe alınca 19-17 gösteriyor. Biz manuele ayarladık. Mesela atıyorum yani Türkiye'nin saati artı 3 olacak. Biz de böyle artı 3'e getirip saat 19-17 geçe yapacağız arkadaşlar. Bakayım bir saniye. Neyse arkadaşlar. Çıkalım. Kaynaklar. Kaynaklar şöyle bir şey. Bir saniye. Bir saniye anlatmadım, hemen hızlı geçtim. Neyse. Seçilen kaynak seçeneklerini etkinleştirir veya devre dışı bırakır. Gösterelim. Şu tuş kaynaklar tuşu değil mi? Şöyle burada 7 tane kaynak bulunmaktadır. Televizyonda zaten normalde 7 tane kaynak bulunuyor. 3.6.2 sürümlü televizyonlarda öyle. Mesela bakın gördüğünüz gibi burada 7 tane kaynak bulunuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tane bulunuyor. Atıyorum VGA PC'yi devre dışı bıraktınız. YPB PR'yi devre dışı bıraktınız. HDMI devre dışı. Bunu da devre dışı. Bu da, bu da. Sonra atıyorum girmişsiniz. Sadece TV gösteriyor. Yani mesela belki bu ebeveynle alakalı bir şey de olabilir mesela. Yani bir çocuğunuz yanlışlıkla girebilir. TV kapatayım. Bakın hiçbir şey çıkmıyor. TV devre dışı yani. Mesela listeye de girmiyor. Yani televizyon devre dışı olmuş neredeyse. Ama kaynaklara geri dönüp şuradan her şeyi açabilirsiniz. Arkadaşlar açtık. Devam edelim.
Ayarlar menüsü. Uydu ayarları opsiyonel. Yani bazı... Yok lan, bu opsiyonel değil. Yok, bu opsiyonel olamaz. Çünkü her televizyonda var yani. Yoksa uyduları nasıl ayarlayacağız? Neyse. Uydu ayarları şu ayarlar. Böyle uyduların listeleri falan filan gösteriyor. İstediğinizde ekleyebilirsiniz, silebilirsiniz ama TürkSat'ı sakın silmeyin. TürkSat uydusu olmazsa olmaz yani. Bu TürkSat televizyonun bütün kanallarını getiriyor. Diğerleri zaten bir boka yaramıyor. Ay kusura bakmayın, argolu konuştuk. Yani bir işe yaramıyor. Ağzım alışmış ya. Burada anten kurulumu var. Böyle diyelim TürkSat'ı açtınız. TKGS kurulumu açık olduğu için ve otomatik modunda olduğu için arama yapamıyoruz. Ama TKGS kapalı moduna alınca istediğiniz şekilde tarayabilirsiniz. Bu da uydudan kanal tablosu. Buna da flash gerekiyor. Sakto DX falan filan. Kanal listesini falan filan yeniliyor, ne bileyim. Şimdi devam edelim diyeceğim. Bakalım bir şey var mı? Başka bir şey var mı? Görelim. Aga başka bir şey kalmadı. Bugünlük bu kadar. Size kullanım kılavuzundan temel ayarları, ay pardon, ayarlar menüsünü de tanıttık. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.